Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda abiş var. Abiş hoş geldin.
Hoş buldum Keltoş. Bugün savaşta seni yeneceğim.
Ee, inşallah yenersin.
<laughs>
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi iki tane arkadaşlar kulemiz var ama minnak kuleler. Bu kulelerde arkadaşlar birbirimizin ordusunu yenmeye çalışacağız. Yani neydi abiş? Küçük adamlar mıydı?
Hayır ya, küçük adamlar değil, minik adamlar. Minik adam savaşları yapacağız bugün arkadaşlar.
Heh, minik adamlar. Aynen öyle arkadaşlar. Benimkiler mavi olacak. Abişinki de gri olacak. Bakalım arkadaşlar kim iki kazanacak. Hep beraber göreceğiz. O zaman kırmızıyı mı istiyorsun, maviyi mi istiyorsun?
Tabii ki kırmızı istiyorum. Ben kırmızıyı çok seviyorum Keltoş.
Eee tabii kırmızıyı seversin. Ben de maviyi seviyorum.
<laughs> Bak hop.
Bak kafama benim. Hı? İçeri girdi. Ben de girerim lan. Haydi lan sen. Haydi.
<laughs> Hop.
Haydi lan sen. Allah Allah.
Hop.
Neyse. O zaman arkadaşlar ilk önce normal kapışalım mı yoksa eşya verelim mi?
<laughs> Önce bir normal kapışalım bakalım kimin askerleri daha güçlü. Hadi görelim.
Tamam o zaman arkadaşlar ilk önce bir normal kapışmak için on altı tane benim arkadaşlar ordumu aldım. Daha sonra yerime şöyle arkadaşlar hop kattım ben, tamam. Benim ordum hazır abi. Sıra sende. Ordunu katabilirsin. <laughs>
Bir dakika bakayım. Oo, ordusunu ayarlamış. Oha Sakar.
Burada duruyor.
Ben de ayarlıyorum o zaman. Hop.
Hey bir dakika dur dur. Onlara ben şey vereceğim, bir dakika dur ben bunlara biraz.
Ayarladım.
Lan bana bakın lan. Yeneceksiniz oğlum, tamam mı? Oğlum bunlar şunların tipine bakın lan. Zaten bunlar sizi yenemez yenemez. <laughs> Şuradan bir çakalım.
Aynen aynen göreceğiz Keltoş.
Hop tamam o zaman başlatayım mı abi?
Tamam hadi bakalım başlat. Kapı açılsın.
Tamamdır, hemen arkadaşlar şöyle kapıları açalım. Bir, iki, üç. Açtım kapıları arkadaşlar. Allah! Kapışmaya başladılar.
Oh başladılar.
Hadi lan, hadi lan.
Saldırın. Saldırın oğlum, saldırın, vurun.
Hadi lan, hadi oğlum, hadi oğlum.
Aha benimkiler dövüyor. Benimkiler dövüyor.
Hadi oğlum vurun lan.
Vurun kafasını iyice vurun.
Vurun lan maviler, vurun lan. Oğlum alırsınız lan. Allah Allah, kim kazanacak acaba? Arkadaşlar tamam. Valla berabere gidiyorlar şu an.
Hadi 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 hadi.
Hadi lan.
Sakar ya bunlar hiç dövüşmeyi de bilmiyor. Bunların eline bir tane çubuk mu versek acaba?
Daha bekle, daha bunları güçlendireceğiz. Bundan sonra bir çubuk koy. Oo vuruyor, öldü öldü.
Aha askerlerim öldü.
Hadi, hadi lan. Allah bekle ölüyor. Hadi oğlum lan.
Hayır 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 hayır. Öldürün, saldırın.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Yenmeniz lazım askerlerim.
Vurun lan, hadi lan, hadi oğlum.
Hadi.
Hadi lan. Hadi alacaksınız. Hadi tamam. Bir tane kaldı, vur, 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 vur. Helal be, helal be.
Ya yürü git ya, yürü git ya.
<laughs>
Bu askerler güçsüzleri bana vermişsin ya. Şuna bak.
Hayır, güçsüzlere ben sana vermedim. Sen böyle seçtin. Hemen arkadaşlar şunları öldürelim. Tamam, hemen bunları ben tekrar bir alayım arkadaşlar şöyle. Hop, aldım şunları, tamam. Şimdi abi istediğin şey. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca başlıyoruz. Hadi bakalım abi. Kendi adamına e, çubuk mu veriyorsun, elmas mı veriyorsun, istediğini verebilirsin.
<laughs> Şimdi şöyle.
Göreceğiz göreceğiz. Şimdi öyle bir takım hazırlayacağım ki mahvedecekler seni, görürsün.
Hmm, göreceğiz göreceğiz. on altı tane arkadaşlar çubuk ayarladım. Başka ne verebiliriz? Bir de arkadaşlar on altı tane deri vereceğim lan ben. Zırhları olsun arkadaşlar. Çok iyi çok iyi çok iyi. Bir de on altı tane arkadaşlar. Ee, bundan mı versem? Ya da yeterli. O zaman abi e, sen ne vermeyi düşünüyorsun?
Oha ya, bir dakika, benimkiler dışarı çıktı Sakar ya. Camları kapatmadın mı?
Ne? Nasıl dışarı çıktı? Aa, camları kapatmadık doğru ya.
Baksana dışarı çıktılar.
Dur dur al öldürdüm onları. Tamam tamam geri al şöyle. Hemen arkadaşlar camları kapatalım.
Hop şunları da ver.
Evet arkadaşlar camlarımızı kattık. Şimdi hızlıca ben de arkadaşlar ordumu güçlendireceğim. Şöyle kattım ordumu. Daha sonra arkadaşlar çubuktan vereceğim. Alın lan hepiniz çubukları alın. Hepiniz güçleneceksiniz oğlum hepiniz. Alın lan şunları da.
Ben de güçlendireceğim.
Bunları da giyin.
Sen dur dur, öyle olmuyor işte.
Şöyle tamam. Alın lan bunları da arkadaşlar şöyle hızlı versin sizlere. Hop tamam. Hepiniz güçlendiniz. Ben hazırım abi. Sen hazır mısın?
Dur dur, daha hazır değilim. Sen bekle bak şimdi neler yapacağım ben, izle.
Şöyle şunu da verelim arkadaşlar.
Hop şunu da alayım şöyle.
Alın lan bunları da. Bunları da alın. Bunlar lazım olacak size. Başka ne verelim arkadaşlar? Ee, bir de şunu.
Şunu da alın bakalım.
Ha, alın bunları da yiyin. Alın lan. Hop. Bunları da verdik arkadaşlar. Hadi bakalım.
Şunları da verdim mi? Sakar benimkiler çok güçlü oldu gibi. Seninkiler nasıl gidiyor?
Vallahi bilmiyorum. Deniyorum işte bir şeyler. Bekle bakalım. Göreceğiz. Şimdi arkadaşlar son olarak şu ikisini vereceğim. Bakalım bu ikisi arkadaşlar e, ne yapabilecek? Şöyle şunları da verdim. Giyinin oğlum giyinin. Hepiniz giyinin. Hepiniz giyinin. Tamam ben hazırım abi.
Tamamdır bekle, benimki de bitmek üzere. Toplayın bakayım şunları. Hadi bakayım askerlerim, gücünüzü gösterin bugün.
Hop, hadi giyinin lan.
Bugün Sakar'ın takımını yeneceğiz. En güçlü sizsiniz.
Ya sen kimi yeniyorsun ya? Kimi yeniyorsun ya? Sen beni yenmek için üç fırın ekmek yemen lazım.
Tamam hazırız. Benim askerlerim hazır.
Tamam o zaman hemen arkadaşlar küçülelim.
Aynen aynen.
Gel abi küçülelim. Hop izlemeye gideceğiz çünkü.
Küçülüyorum ben de. Hop küçüldüm.
O zaman bay başlatıyorum, hazır mısın?
Hadi bakalım kim kazanacak göreceğiz. Hazırım. Bu camı nasıl kıracağız?
Bir, iki, üç. Kırdım abi. İkisinin de camını kırdım. Hadi bakalım.
Savaş başlasın.
Lan.
Saldırın askerlerim, saldırın.
Oh! Lan ne oluyor, ne oluyor?
Oha.
Oh!
Oha uzaktan dövüşüyorlar, akıllanmışlar.
Ana uzaktan hepsi dondu lan bunların. Ne verdin abi? <laughs> Ana. Allah. Aha.
Oha şuna bak Sakar.
Hala kapışıyor bunlar. Bir dakika bir dakika. Şunları ittirelim biraz ya. Arkadaşlar bunlara bir şey oldu vallahi. Bunlar hepsi dondu. Evet arkadaşlar şöyle bir şey yaptılar. Herhalde abi sen görünmezlik mi verdin bunlara?
Galiba görünmezlik verdim. Baksana bir tanesi dışarıda bekliyor beni.
Sen bunlara görünmezlik vermişsin.
<laughs>
Baksana abi bunlar göremiyor birbirini. <laughs>
Aha, birbirlerini bile göremiyorlar. Şuna bakın arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar biz tekrardan bir ordu yapalım. Bu sefer arkadaşlar biz güzel bir ordu yapalım, beraber kapışsınlar. Arkadaşlar diğer yarışmamız biraz sorunlu geçti. Bu seferki yarışmamızda düzgün şeyler vereceğiz, değil mi abi?
Aynen öyle. Ama dur şu camları önce bir kapatalım Sakar.
Şöyle. Tamamdır, hemen camlarımızı kapatalım arkadaşlar. Bir dakika şuraya geçeyim.
Şöyle camımızı kapattım. Hemen burayı da kapatalım.
Tamamdır. Ben başlıyorum şimdi. Hop.
Tamam.
Önce askerlerimizi şöyle bir ayarlayalım.
Ben de katayım. Hop askerlerimizi kattı arkadaşlar.
Bunlara çubuk verelim.
Şöyle ilk önce harbiden biz de bir çubuk verelim. Şöyle çubuklarımızı alın. Ee, daha sonra ne verebiliriz arkadaşlar?
Zırhlarınızı da giyinin bakalım. Hadi bakayım.
Hop şundan vereceğim bir de. Şunlardan giyinin. Ee, başka ne verebilirim? Bir de arkadaşlar ben şundan vermeyi düşünüyorum. Bundan vereceğim. Bir de başka ne verelim? Ee, başka ne verebiliriz? Vallahi arkadaşlar verecek bir şey kalmadı ya. Hmm, bir de şundan vereceğim. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Ben düşünmüyorum. Yeterli bunlar.
Oha Sakar. Benimkiler kaçmaya başladı. Firar ediyor benimkiler.
Lan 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 lan. Seninki de kaçıyor.
Lan hayır. Allah, bunun boyutunu yükseltmemiz lazım mı?
Abo, bir dakika o zaman. Dur abi seninkini hemen boyutunu yükseltelim. Dur. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar şunları alalım.
Hemen şunu yapalım. Hadi Sakar gözünü seveyim.
Ha.
Uçuyor gidiyor hepsi. Şuna bak. <laughs> Gelin lan buraya.
Dur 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 dur.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Boyunu büyütüyorum, boyunu büyütüyorum. Arkadaşlar taştan büyüttüm vallahi. <laughs> Dur, tamam.
İnşallah çıkamazlar. Aha çıkıyorlar Sakar.
Oha! Lan bunlar da çıkıyor.
<laughs>
Abi şunları al getir, onları al getir. Şöyle.
Bence bu savaş dışarı taşıyacak.
Hop.
Gel seninkileri de dışarı şey yapalım, salalım. Nasıl fikir?
Öyle mi diyor?
Dışarı dövüşsünler.
Öyle mi diyor?
Aynen öyle, hadi bakayım.
Tamam o zaman arkadaşlar. O zaman dışarı yapalım.
Açılsın kapılar.
Tamamdır. Şöyle arkadaşlar.
Açtım valla.
Hop bekleyin, ben de kendi kapımı açayım. Şöyle. Ee, arka kapıyı açtım. Tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar kapıştırıyoruz. Şöyle. Hop. Tamam. Arkadaşlar alanımız küçük geldiği için böyle bir alan yaptık şu anlık. Burada kapışacağız. Bakalım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, kim kazanacak hep beraber görmüş olacağız. Vallahi burası zaten çok küçüktü abi. Ben burayı hiç beğenmemiştim. Burası daha iyi.
Ya Sakar tamam anladık. Hadi savaşa başlayalım ya. Anca konuştum bugün ha.
Tamam. Bekle, eşyalarımı arıyorum. Şöyle şunları aldım. Şunu aldım arkadaşlar.
Ben de öyle bir takım yapacağım ki göreceksin Keltoş bu sefer.
Hop. Göreceksin, sen de göreceksin, sen de göreceksin. Şöyle şundan aldım.
Tamam.
Hop.
Renklerini de güzel yapacağım. Savaşçılarım hadi sizi şimdi güçlendireceğim.
Zaten hep renklerini güzel yapıyorum. Ben de sadece mavi var. Bekle bakalım. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Ee, şu zümrütlerden bir sekiz tane arkadaşlar. Hatta yedi tane alacağım ben. Tamam. Ee, şunlardan bir yedi tane katayım ben hemen. Şöyle ayıralım. Hop.
Zırhlarınızı da giyinin bakalım. Hadi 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 savaşa hazırlanıyoruz.
Tamam, bunlar burada kalsın arkadaşlar. Şunlara bunları vereceğim. Ee, yedi tanesini. Şöyle şunu da vereceğim. Giyinin bakalım siz. Alın bunları giyinin. Sen de gel lan buraya, gel buraya. Al bunu giy. Giy bakalım onu. Tamam, bu da giydi. Güzel. Ee, bunlara bir de arkadaşlar şunlardan verelim.
Tamamdır. Savaşçılarım birazdan savaşacağız. Kendinize çok dikkat edin, arkadaşınızı koruyun ha, tamam mı? Hadi bakalım.
Dur abi işte dur, ben de yapıyorum, ben de yapıyorum, ben de yapıyorum, dur.
Evet.
Ee, şunu atalım.
Sakar var ya, ben bunların silahını da güçlendirdim.
Bunlar böyle böyle böyle.
Görürsün sen şimdi.
Ee, göreceğiz bakalım abi. Kim kimi yeniyor göreceğiz. Arkadaşlar hepsi giyinmesi lazım. Hadi hepiniz giyinin lan. Niye hepiniz giyinmiyorsunuz? Heh, tamam bunlar da giyindi.
Hadi Sakar ya, iki saat seni mi bekleyeceğiz? Savaş başlasın o zaman.
Dur ya, başlayacağız dur ya. Ne kadar sabırsızsın abi. Bekle Şunlar bir giyinsin hadi giyinin lan. Siz de giyinin aldınız hepiniz.
Oho, ben daha kendime var ya boss yapacağım. Sen dur, boss savaşı da yapacağız.
Tamamdır. Ben hazırım abi, ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
Dur bekle dur.
Haz
Ee, son bir şey kaldı bir dakika, son bir şey kaldı.
Kaldırayım mı lan şalteri? Kaldırayım mı?
Hayır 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 hayır.
<laughs> Kaldırayım mı?
Hop şunları da kattık.
<laughs> Bak kaldırırım ha.
Oo tamam. Ee, kaldırabilirsin abi, hazırız biz.
Hadi bakayım. üç, iki, bir savaş başlasın. Saldırın.
Allah!
Oho.
Şunlara bak.
<laughs>
Hadi lan, hadi lan maviler, hadi lan. Arkadaşlar vallahi büyük geçiyorlar, bu ne böyle? <laughs>
Hadi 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 saldırın saldırın. Hiçbirini canlı bırakmayın ha sakın.
Oo, bazıları kapışmıyor yalnız ha, yerlerinde duruyor. Bak, bak, birbirlerine mi vuruyorlar acaba? Ne aha?
Aha, seninkilerden birisi ölmüş.
Lan hayır hayır.
Bak.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Ölmezsiniz oğlum siz. Daha güçlüsünüz. Hadi lan.
Saldırın saldırın. Aa, bir tanesi daha öldü. <laughs> Ne oldu lan Keltoş?
Vurun lan, vurun lan. Ölmek istemiyoruz lan. Hadi lan, güçlüsünüz lan siz. Aha.
Aa, bizden birisi öldü. Hayır.
Tamam, güzel.
Atını öldürmüşler benim adamın.
Vurun lan, vurun lan. Üç kişi, üç kişi vurun bak. Üç kişi beraber vurun. Üç kişi beraber vurun. Aha bir tane öldü lan senin abi. Tamam.
Oha, benden birisi ölmedi, senden öldü bak mavi renkte.
Yok yok.
<laughs>
Benimkiler güçlü. Benimkiler güçlü. Vurun oğlum. Hadi lan. Arkadaşlar ya hadi ya.
Sakar, şuna bak.
Kazanmamız lazım bunu.
Savaş bitmiyor. Nasıl savaş ayarlamışız böyle?
Ne bileyim ben abi ya. Bir dahaki at katmayalım. At olunca baksana hiçbiri ölmüyor. Şöyle.
Aynen öyle. At katmak yok ama boss yapacağız, tamam mı bu sefer?
Hadi. Tamam tamam bu sefer boss yapalım. Ama bir şey diyeceğim abi. Galiba sen mi kazanıyorsun ben mi kazanıyorum anlamadım ben. <laughs>
Şu eşyaları alalım, anlarız şimdi, gel.
Şöyle alalım şunları. Hop. Tamam. Şunu da alalım.
Oha, seninkiler kaybediyor galiba.
Aa maviler çoğaldı.
<laughs>
Ne kaybediyor? Maviler bayağı var. Bayağı var. Baksana. Hadi lan maviler. Hadi oğlum.
Saldırın saldırın, yerinizde durmayın. Hadi hadi askerlerim hadi.
Allah maviler kaybediyor. Maviler kaybediyor arkadaşlar. Maviler kaybediyor. Ne olur kazanın lan.
<laughs> Topla şu eşyaları topla. Ganimet bizimdir.
Aa! Son iki tane kaldı benim. Haydi lan.
Saldırın saldırın hadi.
Hadi lan güveniyorum sizlere.
Aha.
Yine mavi öldü. Arkadaşlar galiba kaybettik. Bizim koyunlar iş yaramadı.
Sakar. Ne oldu? Ne oldu? Hani kazanıyordun?
Sus be, sus be.
<laughs> Dur bakayım. Hepsini öldürün. Hepsini öldürün. Acımayın acımayın.
Hepsi, hepsi ölürse arkadaşlar bunların işini bitireceğim. Bir tane kaldı benim. Hadi lan, hadi lan.
Evet, o da ölüyor. Krallarını öldürdük. Zafer bizim.
Ya, kaybettik arkadaşlar.
<laughs>
Yeter lan. Hep sen kazanıyorsun. Arkadaşlar var ya bundan intikam alacağım. Beklesin o beklesin. Neyse yapacak bir şey yok o zaman arkadaşlar. Hemen diğer savaşımıza geçelim.
Kapıları kapatıyorum.
Kapat abi kapat. Ben de şunların hepsini bir öldüreyim bir dakika. Şu nerede arkadaşlar?
Öldür bakalım.
Giymemiz nerede? Yani şöyle hop hepsini öldürdüm. Topla hepsini topla. Görmek istemiyorum.
Tamamdır, kapılar kapandı. Hadi bakayım, boss savaşı yapalım bu sefer.
Tamam beklesin geliyorum ben.
Öyle bir asker yapacağım ki göreceksin sen şimdi Keltoş.
Arkadaşlar. Sen göreceğim bekle. Arkadaşlar iyi izleyin beni. At katmak yok demek ha. At katmak yoksa ben de bunlardan katacağım. Şöyle. Şundan katalım.
Yani Sakar, boss savaşı yapıyoruz da bir tane hazırlayacaksın ona göre.
Tamam. Şöyle. Arkadaşlar şundan bir tane kattım. Al bunu.
Tamam, şimdi seni güçlendireceğiz.
Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da.
Al bakayım bunu. Bunu al, bunu al, bunu al.
Hepsinden aldım mı lan şunu?
Aldım tamam, ondan aldım.
Al bakayım bunu da.
Şeker ye, şeker ye, şeker ye. Şundan da ye. Hadi.
Sakar şeker veriyor. Duydum, ben de şeker vereceğim. Al bakayım şekerini.
Lan! Hile yapıyorsun. Arkadaşlar benden kopya çekti. Bir dakika. Başka ne katabiliriz? Başka ne katabiliriz? Şöyle şunlara bakalım.
Sakar her şeyi verme ya. Sonra dövüşüyorlar, bitmiyor.
Tamam ya, her şeyi vermiyorum.
<laughs>
Bir dakika, başka ne verebilirim? Arkadaşlar ben başka bir şey vermeme gerek yok. Benimki bayağı güçlendi. Bu kadarcık yeterli.
Benimki hazır Sakar. Benimki de hazır.
Tamam bakalım bir başka bir şey gerek var mı? Galiba yok arkadaşlar ya. Son şunu da verdim mi yeterli olur aynen. Şunu da verdik mi arkadaşlar? Hadi lan bunu da al. Alın da tamam. Ben hazırım abi, sen hazır mısın?
Hadi bunu da al bakayım. Hazırım. Kapakları açıyorum.
Tamamdır. Bir, iki, ama at yok dedik, at yok dedik.
İki. Ama sen at var dedin.
At yok dedik, diğerinde atlar ölmüyor. Bekle ben de at katayım o zaman.
Tamam. At koy bakalım hadi. Açıyorum. Üç.
Dur bekle katayım atı.
İki.
Kattım tamam.
Bir.
Başla.
Savaş başlasın o zaman. Saldırın. Aha.
Dur yaklaştırak yaklaştırak, görmüyor birbirlerini görmüyorlar. Yürü lan yürü.
Yo yo yo, bir dakika, dur dur dur. Anlaştı bunlar sanki ama bak savaşmıyorlar.
Nasıl anlaş? Hayır savaşmıyor ama birbirlerini görmüyorlar, ondan dolayı olabilir.
Vallahi.
Eee nasıl yapacağız?
Tamam, ittirelim o zaman. Bir tane vuralım mı? Bir tane vuralım hadi.
Vurursak direkt ölmez mi?
Hop.
Aa direkt şöyle. <laughs> Dur.
Benimki öldü. Hayır.
Dur direkt katalım o zaman, direkt kat.
<laughs>
Dur ortaya kat şöyle. Ee, üstünü kapat abi, şu ortadan kat.
Tamam, şunu kapatalım.
Aynen ortaya kat.
Tamamdır. Atına bin bakalım. Hadi bakayım, göreyim seni. Hop, şunu da al, şunu da al.
Şunları hemen katalım tekrardan. Hop giyin. Hepsini yedi mi?
Benimki giyinmek üzere.
Benimkiler giyindi, hazır benimkiler.
Tamam. Bir dakika, benimkiler de hazır olmak üzere. Hadi bakayım bak. Bu savaşı almamız lazım, tamam mı? Her şeyi verdim sana. Hadi göreyim, göster gücünü.
Hadi lan, hadi lan. Arkadaşlar inşallah kazanır, bir dakika.
Tamam.
Şunu alıyor musun sen?
üç, iki, bir.
Hadi lan. Hadi.
Açıyorum Sakar, hazır mısın?
Aç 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 aç.
Son bir şey daha vereceğim. Hadi bakayım, bunu da al. Almadı.
Haydi.
Hadi başlatıyorum. Açtım.
Hadi lan. Ana bunlar niye kapışmıyor?
Aha.
Abi at, at, attan dolayı mı acaba?
Bilmiyorum ki, birbirlerini mi tutuyorlar acaba?
Atı şey yapalım mı?
Tamam, atlarını öldür bakalım.
Tamam öldürdüm. Eee?
Ana, savaşmıyorlar bunlar.
Allah ben de anlamadım. Bunlar barışamıyor bize attı arkadaşlar ya. Neyse.
Bilmiyorum ki. Ortaya bir şeyler atalım bakalım şöyle.
Dur. Sen bekle bekle, ben ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Şöyle.
Ana, savaşmıyorlar.
Ee?
Kafalarını çeviriyorlar.
Alın lan.
Lan!
<laughs> Vurun lan.
Hayır! Sakar benim kralı öldürüyor. Ayıp lan Keltoş.
Saldırın lan. Saldırın lan. Vurun lan. Ee, sen de kat abi, sen de kat. <laughs>
Sakar, o zaman senin yaptığına ayıp derler. Hop, ben de koyuyorum. Saldırın.
Saldırın oğlum. Arkadaşlar tamam biraz daha kalacak. Abi kazan.
Sakar. <laughs> Seninki görünmez olmuş, o yüzden baksana.
Dur o zaman bekle. Şöyle arkadaşlar. Hop katalım kat abi kat. İstediğin kadar kat. Full kapıştırak böyle. Kat kat kat.
Tamam, şunları da atalım. Hop.
Şunları at. Hop şunları da atalım.
Bunları dövüştürmesi çok eğlenceli.
Tamam başka. Hatta arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. İyi izleyin, biraz manyaklık yapacağım. Bunu kattım, bunu kattım, bunu kattım, bunu kattım. <laughs>
Oha o ne sakar. Kaplumbağa da koyalım o zaman dur.
Arkadaşlar hadi bakalım kim kazanacak? Bütün yaratıkları kattım şöyle. Hop atları da kattım. Şöyle kaplumbağa da katalım.
La bu nasıl savaş böyle? <laughs>
Arkadaşlar savaşa. <laughs> Abi kim kazandı? Bütün yaratıklardan var.
Dur bakayım. Tavşan da koydum. Tavşana da biniyorlar. Baba zıplıyorlar <laughs> bak bak bak.
<laughs> Hadi lan hadi lan kim kazanacak? Ben vallahi abi kimle tutuyorum biliyorum, ben yeşiller tutuyorum.
Ben hiçbirini tutmuyorum. Baksana şunlara, hepsi birbirinden farklı.
Vallahi arkadaşlar önüne gelen kapışıyor şu an. Bütün renklerden kattım. Farklı farklı mavi, yeşil, sarı, kırmızı, siyah. <laughs>
Baya eğlenceli ya. Şuna baksana Keltoş.
Abiden. Neyse arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hadi bakalım. Like atın, abone olun. Bir de arkadaşlar şu e, abi bir şey varmış.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
O neydi ya böyle bir şeye basıyorlarmış. Neydi? Hype butonu, hype butonu.
Bildirimleri açıp abone olup hype tuşuna basarsanız bizi mutlu edersiniz. Yarınki videoda görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Ben size kapışın lan uçup uçup duruyorsunuz. Ağzınızı burnunuzu kırarım hatta.
<laughs>
Hepinizi şöyle hop çat. Hepsini öldürdüm. Ben kazandım.